Yusuf. Yusuf. Selma Hanım hastane polisinin odasında bekliyor.
Günaydın.
Ben bir polise kadar gidip geliyorum.
Hı hı.
Onu da kızı da getirsin dedi.
Müdürüm geldiler.
Gelsinler. Nasılsın? Baban hayati tehlikeye atlatmış. İyi mi daha?
Bekliyoruz.
Dün konuşamadık. Bugün daha iyiysen. Arkadaşıma müsaade eder misin?
Sağ ol.
Babanı kaçırdılar. Telefonu verdin, babanı aldın. Niye vurdular?
Zümrüt kayıp. Ben de zannediyorlar.
Sende mi?
Değil.
Kimde?
Sen biliyor musun kimde olduğunu?
O da bilmiyor.
Konuşabiliyor değil mi?
Pardon.
İzin verirsen bir de ondan dinleyelim. İsmin?
Rüya Kıran.
Neden buradasın? Ne oldu?
Yok bir şey. Birini gördüm sandım da. Devam edelim.
Berlin'den geldin. Anneni bulmak için. Bu Suriye'deki köye, bu silahlı adamlara bulaşmadan giremiyor muydun?
Giremiyordum. Yani o zaman giremiyordum. Köyü kuşatmışlardı.
Sen de internetten bunların sitesine girdin ve biriyle tanıştın.
Hı hı.
Neydi adı?
Boran.
Sırf ebenin biri televizyona çıktı ve annenin hayatta olduğunu söyledi diyor, öyle mi?
Babamın ismini de söyledi.
O ne oldu?
Babam mı?
Ebe.
Ha. Televizyona çıktıktan sonra kayıplara karıştı.
Selma. Bak. Babam yoğun bakımda, ailem tehlikede. Size Yasin'in numarasını verdik. Şu ebesi, hemşiresi. Bunları geçsek. Lütfen.
Tamam. Numarayı araştırıyoruz.
Teşekkür ederim.
Çıkabilirsin.
Kolay gelsin.
Müdürüm bırakıyor muyuz? Bırakmıyoruz. İzliyoruz.
Bu kız hala ne arıyor burada abi?
Mercan.
Ya sen bir gitsene. Git kendi ananın babanın başına bela aç.
Mercan dedim.
Abi hala nasıl savunuyorsun bu kızı ya? Bunun umrunda mı benim babam ölmüş mü kalmış mı? Bu kendi işinin peşinde.
Mihriban abla, siz bir çay kahve içmeye gitsenize lütfen. Rica ediyorum.
Gel.
Mercan. Yakışıyor mu bize? Yapma. Yapma.
Ay iki gündür bu başımıza gelenler.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Gülüm sen de Mercan'ın kusuruna bakma, kızın yüreği yandı. Kaç gündür haydutlar, polisler.
Yok, önemli değil.
Ay biz hayatımız boyunca ne böyle insanlarla muhatap olduk, ne polisle işimiz oldu.
Mihriban. Sorgudaki kadınla Yusuf yakın gibiydiler.
Kim? Ha, ajan olan, he İstanbul'dan tanıyorlarmış birbirlerini.
Okuldan mı?
Yok gülüm, okuldan değil işte, bunlar İstanbul'da. Yusuf'um şeyden çıkınca.
Neyden?
Ama neyse ne sende. Kimse kim? Bu da beni sorguya çekiyor. Gülüm ben bir WC'ye gidiyorum akşamdan belli. Bana bak, bir yere gideyim gideyim deme. Sonra benim Yusuf'la başımı belaya sokma ha.
Tamam tamam, merak etme.
Boğuldurum seni.
Baba.
Dayı, bu telefonda son görünme yazısı yazınca ne oluyor?
Anlıyorsun işte kardeş. Telefon elinde mi, uyandı mı, kalktı mı ona bakır.
Arayınca söylemez mi?
Söyler de aramız biraz limoni. Konuşunca konuşuyoruz. Küsünce de işte buradan. Bak ya, yine çevrimiçi oldu. Kime yazıyor ki şimdi bu saatte?
Belki o da sana bakıyor dayı.
O ne lan?
Ben bir bakayım dayı.
Bak bakayım bir.
Ziya! Ziya!
Lan Allah Allah.
Ziya!
Anneni bulacaktın. Hı? Babanı, sağlığını, canını hiçe sahip. Ömründe Berlin'den daha öteye gitmemiş Rüya Hanım. Ya bir düşün, bir hesap et. Babam merak eder mi? Bu benim için iyi mi? Bu gittiğim yol, yol mu? Senin ne işin var Suriye'de Rüya?
Biliyorsun.
Ne biliyorum?
Kaç kere sordum?
Sordun, ben de cevap verdim. Yok. Annen yok. Kaç kere kabristana gittik beraber.
Bir fotoğrafı da mı yok? Tek bir iz. Kimim ben? Ellerim, saçlarım, gözlerim kime benziyor? Kimin kızıyım baba ben?
Benim. Ben yetmiyor muyum sana? He? Ben seni bu dünyadaki bütün babaların, anaların, evlatlarının sevdiklerinden daha çok seviyorum Rüya.
Ben de seni çok seviyorum. Özür dilerim. Seni üzmek istemedim ben. Babam, içimde bir ses var. Bak tam buramda. Anlatamadığım, tarif edemediğim, böyle nereden geldiğini bilmediğim bir ses. Annen burada diyor. Tam burada.
Madem öyle gel gidelim Berlin'e.
Yok baba, sen beni duymuyorsun.
Bilakis gayet iyi duyuyorum. Berlin'e gidelim, işleri halledelim, dönelim.
Bana yardım mı edeceksin?
Sen ne zaman yüzünü düşürdün de ben sana yok dedim. Tamam mı? Gidiyor musun?
Ay.
Rüya nerede?
İçeride. Ya ben de akşamdan beri tut tut görünce şurada 2 dakika. Yusuf. Rüya orada da yanındaki kim?
Ya o ararken sordum soruşturdum da bu ailenin başında bir bela varmış.
Var baba. Şakir Bey'i vurdular.
O değil de vurulmasına sebep.
Ha, Zümrüt mü?
Vallahi onu bilemem yani. Zümrüt mü, elmas mı, yakut mu? Var mı aslı astarı?
Yok baba. Yani Zümrüt vardı da kayboldu.
<laughs> Nasıl kayboldu?
Kayboldu.
Kim kaybetti Rüya?
İyi günler.
Aa, Yusuf. Babam. Beni bulamayınca gelmiş. Babacığım bu da Yusuf. Ailesiyle beraber beni Antakya'da misafir ettiler.
Hoş geldiniz.
Aa, hoş bulduk.
Zahmet etmeyin lütfen.
Babacığım iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Geç otur delikanlı.
Ben size hiç rahatsızlık vermeyeyim.
Yok yok, geç otur. Biz de sizden bahsediyorduk. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Rüya az bahsetti. Bu nasıl olmuş, kim yapmış, bulabildiniz mi?
Henüz değil. Ama bulacağım. Bu işin içinde kim var kim yok. Hepsinin tepesine çökeceğim.
Hı. Dikkat et delikanlı. Oralar karanlık sular. İntikam alacağım derken boğulma.
Ben girdim artık o suya. Başladığım işi bitirmeden de hayatıma devam etmem. Siz merak etmeyin. Ben hayatta olduğum sürece ne o ne de onun adamları bir daha burada varlık gösteremezler.
Alo.
Ha abi, burada ortalık biraz karıştı. Kriz var. Acil gelebilir misin?
Ne krizi Cevdet?
Bu nasıl oldu? Nasıl buldu seni?
Bulur. Babam bir şeyi kafasına koyduysa yapar. Ne oldu?
Neyse. Bir yerden tanıdık geldi. Ne diyor?
Rüya. Hadi.
Baba, hemen gelemem.
Ne demek? Hemen gelemem. He? Hani gideceğiz dedik. Halledeceğiz, döneceğiz.
Dedik de
Dedik de ne?
eşyalarım orada kaldı.
Git al eşyalarını gel.
Ya baba, kaç gündür bu insanların yanında kalıyorum. Bari bir veda edeyim. Biraz daha zaman ver lütfen.
Al bunu. Gözün telefonda olsun. Eşyaydı, şuydu, buydu hepsini hallet gel. O telefonu duyacaksın Rüya Hanım. Eğer duymazsan dünyayı dar eder, gelir gene seni bulurum. Anladın?
Anladım.
Hadi bakalım.
Görüşmek üzere.
Ciao.
Biraz dışarıda konuşalım mı?
Yusuf, ne oldu, kimmiş?
Mihriban abla biz biraz dışarıdayız. Gel.
Müdürüm bulduk. Hı? Yasin'in numarası sinyal çok yakından geliyor. Hadi.
Mihriban çatlıyordur şimdi meraktan.
İyice kafası karıştı onun zaten.
Evet. Ne diyor babam?
Hiç. Gidelim diyor.
Nereye?
Berlin'e.
Ha. Geri döneceğim. Sen ne dedin?
Ne diyeceğim? Baksana geldiğimden beri başım beladan kurtulmadı. Ayrıca Mercan da haklı. Ben size uğursuzluk getirdim.
Bırak ona ben karar vereyim.
Daha ne kadar kalacağım ki yanınızda?
Sen benim soruma cevap vermedin. Sen ne dedin?
Tamam dedim.
Gidiyorsun.
Evet.
Neredeymiş? Buralarda bir yerde.
Selma?
Telefon sinyalini bulduk.
Yasin'im mi?
Acelemiz var.
Ben de geliyorum.
Gerek yok.
Geliyorum.
Yusuf!
Geliyorum dedim.
Çiğdem hadi geç şu önündekine. Tamam müdürüm. Ay Yusuf, ey Yusuf.
Buldum ulan seni.
Niye geldi buralara? Bilmiyorum, belki de başladığı işi bitirmek için gelmiştir. Müdürüm Şakir Alacan hastanede. Hastanedeki arkadaşlara söyle dikkatli olsunlar. Tamam müdürüm. Az kaldı, yaklaştık buralarda bir yerlerde.
Müdürüm ne tarafa? Çiğdem dur. Müdürüm ne oldu? Çiğdem dur. Niye? Dur.
Niye durdunuz?
Sen ne arıyorsun ya burada? Niye takıldın peşimize?
Ne oluyor Selma?
Yok, sinyali kaybettik, yok.
Sinyali kaybettiniz. Ha?